Dün çektiğim videoda 2024'te gittiğim ve en beğendiğim 5 yeri anlatmıştım. Bugünse sana 2024'te gittiğim ve beklentilerimi karşılamayan 5 yerden bahsedeceğim. Her yer için ne zaman gittiğimi, neler yaşadığımı, karşılaştığım zorlukları ve maliyetleri anlatacağım. Ama özellikle vurgulamak istiyorum ki bu yerler dünyanın en kötü yerleri değil ama benim kendi kişisel deneyimimde kötüydü. Ama bu demek değil ki sen de aynı deneyimleri yaşayacaksın. Belki bu destinasyonlar senin için çok güzel olabilir. O zaman hadi başlayalım. Listemizin 5. sırasında Phuket var. Phuket genellikle insanların çok beğendiği, çok övüp durduğu, çok turistik, Tayland'ın turistik cenneti gibi bir yer. Ama benim beğenmememin sebebi aslında tam olarak bu. Çünkü Phuket bende maalesef turist tuzaklarıyla dolu bir yer izlenimi bıraktı. Özellikle burada konuştuğum şey Phuket'in kendi yarımadası. Yani adalardan bahsetmiyorum. Çünkü adalar tamamen farklı. Biz burayı 2024 yılının Haziran ayında ziyaret ettik. Ve açıkçası bu yarımadada yapacak çok fazla bir şey yoktu. Hatırladığım kayda değer tek şey sahile gitmemiz ama sahiller de öyle çok temiz değildi. Hatta çoğu yerde bayağı çöpleri görebiliyorsun. Onun haricinde burada ulaşım altyapısı da oldukça sınırlı ve zaten otobüs yok ama otobüsleri çok random bir şekilde bulabiliyorsun. Mesela biz bir keresinde 7-Eleven'dan çıktığımızda Phuket'te direkt önünde bir otobüs gördük bu sahile giden ve ona bindik arkadaşlar. Böylelikle sahile gitmeyi başardık otobüsle. Ama dönüşte böyle bir şey yoktu tabii ki ve bu yüzden dönüşte taksi tutmak zorunda kaldık. Bu arada yine bayağı uzun olduğu için taksiler de pahalı tutabiliyor. Tek yön 20 euro gibi bir fiyat ödeyebiliyorsun. Bunun haricinde bizim gittiğimiz dönemde aslında turistik zamanı olmadığı için deniz de bayağı dalgalıydı. Yani girdiğimizde öyle çok açılıp güzel güzel yüzemedik. Burada adalar çok farklı dedim. Çünkü çoğu insan aslında Phuket'e gidince adalara gidiyor. Ama adalar yine dediğim gibi hepsi çok farklı lokasyonlarda ve oraya gidince direkt orada kalıyorsun. Ama Phuket'ten bu adalara düzenlenen turlar oldukça pahalı. Ve eğer günübirlik yapıyorsan bunu yapmak neredeyse imkansız gibi bir şey. Çünkü yol oldukça uzun sürüyor. Feribotta biz mesela Phi Phi Adası'na gitmek için 2 saat geçirdik. Ve ardından Phi Phi Adası'na gittiğimizde o kadar kalabalıktı ki ada çok güzel olmasına rağmen iner inmez herkes bizim başımıza üşüştü ve yine bize bir şeyler satmaya çalıştılar. Bence bu da çok güzel bir his değil. Özellikle yeni bir yere turist olarak gittiğinizde böyle turist tuzaklarının düşme hissini ben sevmiyorum. Ama çok daha sakin adalar da var tabii ki. Eğer o adalardan birine giderseniz daha sakin, güzel bir tatil geçirebilirsiniz. Bunların haricinde gelelim yemeklere. Ben Bangkok'taki o şahane sokak yemeklerinden sonra Phuket'te aynı otantik deneyimi kesinlikle bulamadım. Hem fiyatlar çok pahalıydı restoranlarda Bangkok'a kıyasla, hem de o tat, o lezzet maalesef Phuket'te yoktu. Daha çok turistlere yönelik standartize edilmiş menülerle karşılaştım Phuket'te. Ve bu yüzden maalesef Phuket benim beklentimi karşılamadı. Ama tabii ki bu sen de hiç beğenmeyeceksin demek değil. Ve listemizin 4. sırasında Atina var. Atina'ya biz 2024'ün Aralık ayında gittik. Açıkçası ben Atina'da çok fazla tarihi zenginlik görmeyi bekliyordum. Bu bir nebzeye kadar doğru. Akropolis var, diğer tapınaklar, Zeus tapınağı falan var. Ama açıkçası bu tarihi yerlerin hiçbiri yine benim beklediğim seviyedeki o hissiyatı bana vermedi. Akropolis'te mesela ben çok daha büyük bir yer bekliyordum ama sadece o sütunları kalmış bir Atina tapınağı vardı ve olan buydu gerçekten. Onun haricinde diğer yerlere gittiğimde mesela Zeus Tapınağı, ya Zeus Tapınağı gerçekten yıkılmış, sadece 3-5 tane sütun olan bir yerde. Mesela Hadrian'ın kitaplığı veya Roman formu, bunların hepsi aslında birbirinin tıpatıp neredeyse aynısıydı ve maalesef benim beklentimi karşılamadı. Atina belki yaşamak için güzel bir yer olabilir ama eğer orada tanıdığınız birisi yoksa veya başka aktiviteler yapma gibi <laughs> planlarınız yoksa gerçekten yapılacak tek şey herhalde bu tarihi yerleri görmek ve onun haricinde şehirde yapılacak çok da başka bir şey yok. Ve biz bu yüzden Atina'da bayağı sıkıldığımız için Atina'ya en yakın bir adaya gittik. Adanın adını da buraya yazarım. Ama arkadaşlar adaya gittiğimizde hiç kimse yoktu adada. Böyle terk edilmiş gibi bir yerdi. Çünkü sanırım yazın çok burası turist çekiyor. Ve biz gittiğimizde çoğu dükkan kapanmıştı. İşte üzerine böyle not yazmışlar. See you soon gibi. Yakında görüşürüz şeklinde. Ve bu beni çok şaşırttı. Atina'nın sevdiğim bir yönü varsa o da sanırsam yemekleri Türk <laughs> yemeklerine çok benzediği için aç kalmadık. İkinci noktası da havası Aralık ayında bile gayet güneşli ve sıcaktı. Listemizin 3. sırasında Jakarta, Endonezya var. Biz Jakarta'ya 2024 yılının Mayıs ayında gittik ve aslında gitmemizin tek sebebi Bali'den Bangkok'a giderken yolumuzun ortasında olmasıydı ve hadi dedik buraya gelmişken burayı da görelim.
Ama arkadaşlar Jakarta çok kaotik. Ömrümde gittiğim en kaotik şehir olabilir. Trafik tam bir kabustu. Kesinlikle yaya geçidi veya ışıklar falan çalışmıyor. Elinizle arabaları böyle durdurmanız gerekiyor ki karşıdan karşıya geçebilirsiniz. Onun haricinde şehirdeki diğer bir noktaysa gecekondu ve gökdelen rezidanslarının yan yana olmasıydı. Yani bence bu çok absürt bir şey. Orada çektiğimiz vlogda da bunu görebilirsiniz zaten. Ve bilmiyorum, bence çok garip. Onun haricinde Jakarta'daki sokak yemeklerine biz çok güvenemedik. Sadece bir tane orada bulduğumuz bir kebap yedik. Bu arada tadı gayet güzel, yerindeydi. Ama diğerlerinin görünüşünden ve hani hazırlanma sürecini gördüğümüz için onlara pek <laughs> alıp yemek için güvenemedik açıkçası. Ve Jakarta'da bir diğer nokta da aşırı sıcak. Yani gerçekten Jakarta'da yürünmüyor. Yürüdük bu arada biz. Gerçekten 2-3 saat yürüdük o sıcakta. Ama her yerin böyle su halinde günü bitiriyorsun. Biz burada yine en hayat kurtarıcı şey olarak Circle K'ye gidip oradan soğuk kahveler içip biraz rahatlıyorduk ki yolumuza devam edebilelim. Ve arkadaşlar Jakarta'nın havası da dünyadaki en temiz hava değil maalesef, o kadar trafik olduğu için. Ama sıradaki yerimiz kadar da kötü değil. Peki sıradaki yer neresi? Listemizin ikinci sırasında Üsküp var. Biz Üsküp'e 2024 yılının Aralık ayında gittik. Ve Üsküp gerçekten Türklerin çok sevdiği, sürekli gittiği bir yer olsa da ben gittiğimde kesinlikle beğenmedim. Sanırım gerçekten <laughs> gittiğim en kötü yerlerden birisiydi. Çünkü bir kere listenin en başında havası o kadar kötü ki kaldığımız evde içeri hava girsin diye camı açamıyorduk. Çünkü içeri bu sefer direkt karbon monoksit doluyor. Havayı yenilemek için klima kullanıyorduk orada. Bunun sebebini gerçekten bilmiyorum. İnsanlar sanırım sürekli kömür kullanıyor veya bir şeyler yakıyorlar. Ama sokakta gerçekten inanılmaz bir hava kirliliği vardı. Onun haricinde Üsküp'te yapılacak şeyler gerçekten bir günde bitiyor ve biz geri kalan 3-4 günümüzü sadece evin içinde geçirdik. Ayrıca restoran çeşitliliği de bence çok az ve sınırlı ve ben yemeklerini de öyle pek ahım şahım bulmadım açıkçası. Üsküp'ün beğendiğim bir noktası varsa sanırsam sadece Osmanlı'dan kalma tarihi kısmı oldu. Burada böyle oldukça fazla esnaf dükkanları, lokantalar vardı. Sanırım gerçekten en güzel yeri o. Ve gelelim listemizin ilk sırasındaki yere. Burası da Madrid arkadaşlar.
Biz buraya 2024 yılının Nisan ayında gittik ve aslında gidiş sebebimiz bir koşu maratonuna katılmaktı. Ama biz buraya gider gitmez ilk gün kahvaltı için ben bir yer buldum ve biz buraya gittiğimizde artık o kahvaltı ne vardıysa içinde biz çok güzel hasta olduk. Yemek zehirlenmesi geçirdik ve gerçekten maratonu falan unut, yani direkt şehri bile gezemedik ve böylelikle orada olan tüm süremizi 4 gün otel odamızda kıvranarak geçirdik. Onun haricinde İspanya'nın gittiğim diğer yerlerinden çok farklıydı. Biz oraya Seville'den sonra gitmiştik aslında. Seville'de hava çok güzel, günlük güneşlik olmasına rağmen aynı dönemde Madrid'deki hava gayet kapalı ve yağmurluydu. Ve şehir merkezinde o yürüdüğümüz ilk sabah açıkçası şehir merkezini de pek beğenmemiştim. Çünkü gayet kapalı, böyle Berlin sokaklarına <laughs> benziyordu. Ve bu arada o gittiğimiz restoran gayet güzel puanlar almış. Gayet hoş bir yerdi. Hoş bir yer gibi duruyordu. Ama arkadaşlar böyle bir şey yaşayınca ben bir daha Madrid'de kesinlikle uzunca bir süre en azından gitmeyi hiç düşünmüyorum. Ama tabii ki bütün bu deneyimler benim kişisel görüşlerimi yansıtıyor. Belki de yanlış zamanda gitmiş ya da şanssız deneyimler yaşamış olabilirim. Eğer sen bu yerlerden herhangi birinde bulunduysan deneyimlerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Ve eğer bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve 100 günde YouTuber oluyorum adlı challenge'ımın diğer günlerinde de beraber olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.